Tarihsel gelişimine çatışmaların mercek tutmazsak bizi çok yanılgıya götürür. Çünkü bugün de yapılan değerlendirmelerde Hamas'ın yaptığı insanlık dışı uygulamalara baktığınızda sanki İsrail hükümetinin yanında yer alma durumu söz konusu olabiliyor bazı çevreler açısından ya da İsrail hükümetinin zorbalıklarını düşündüğümüzde Hamas'ın yanında yer alma tutumu olabiliyor. Dolayısıyla İsrail ve Filistin arasında yaşanan sorunun tarihsel arka planını görmeden değerlendirmeler yaparsak yanlış yapmış oluruz diye düşünüyorum ben. Çünkü bu bölgedeki çatışmalar bin dokuz yüz kırk sekizde İsrail'in devlet olarak kurulduğu süreçten itibaren sürekli bir sorun olarak devam etti. Kimi dönem çatışmalar oldu, kimi dönem barış görüşmeleri oldu. Ama burada İsrail ve Filistin arasındaki sorun hem barış görüşmeleriyle hem çatışmalarla, intifada isyanlarıyla öyle ya da böyle devam etti. Burada tabii bir İsrail'in devlet olarak var olma öne çıkarken tutumu, politikaları, ama diğer taraftan da şunu görelim ki Arap ülkelerinin kendi arasındaki politikaları, emperyalist ülkelerle kurduğu ilişkiler, A B D'nin bölgeye dair müdahalesi, bütün bunlardan hiç bağımsız düşünemeyiz. Baştan beri bölgede, coğrafyada İsrail devleti kurulduğu günden bu tarafa A B D'nin ileri bir karakolu olma misyonunu yerine getirdi. Kurulduğu günden bu tarafa Filistin halkının en meşru haklarını bile tanımaktan uzak bir tutum sergiledi. E, katliam boyutunda e, saldırganlıklarına e, tanıklık ettik ve bugün de bu çatışmaya e, süreç gelmiş oldu. Evet. Ve bugün açısından da mesela evet, tarihte olduğu gibi yine egemen devletlerin e, bu çatışma sürecinde de etkilerinin e, ve müdahalelerinin olduğunu çok açık ifade etmeliyiz.